4. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılısıyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki metni okuyacağız ve metne göre cevaplar vereceğiz. Yıldızları görmek için ışıkları söndürün. Evet, yine ışık kirliliği ile ilgili fen bilgisi dersinden hatırlayın. Işık kirliliğinin gece gökyüzünde görebileceklerinizi nasıl etkilediğini kolayca test edebilirsiniz. Gökyüzünün açık olduğu bir gece tüm ışıklarınızın bahçe ışıklarının da kapalı olduğundan emin olun. Bahçedeki ışıkları kapat diyor. Tamam. Gökyüzü netleşene kadar gözlerinizin alışmasını bekleyin. Alıştık, tamam. Yıldızlara ve görebildiğiniz tüm detaylara bakıyoruz. Şimdi birine ışıkları yaktırın. Yaktırdık. Yıldızlara şimdi bir daha bakın. Önceki kadar netler mi? İşte bu ışık kirliliği. Kullanmadığınız ışıkları söndürerek parlak ışığa ihtiyacınız yoksa düşük güçte aydınlatma sağlayan ampuller kullanarak ve lambalarınızı aydınlanması gereken yere doğru tutarak ışık kirliliğini engellemeye yardımcı olabilir ve enerji tasarrufu yapabilirsiniz. Sherry Amsel diyor ve 1, 2, 3, 4 soruları yukarıdaki şiir değil metni olacak. Metne göre cevaplayalım. Bakalım şimdi ikinci soruya. Geldim. Metnin konusu nedir? Metnin konusu tabii ki ışık kirliliği. Evet. Metnin türü nedir? Metin türleri nedir? İşte öğretici metinler vardı değil mi? Bilgilendirme metniydi. Bu o zaman nedir? Bilgilendirme metniydi değil mi? Bilgilendirici. Bize bilgi veriyor. Bilgilendirici. Evet. Bilgilendirici. Işık kirliliğinin gökyüzünde görebileceklerimizi nasıl etkilediğini anlamak için ne yapmalıymışız? Yazalım mı? Hadi yazalım. Ne yapmalıymışız? Önce karanlıkta, sonra ışıkları açarak yıldızları seyretmeliyiz. Değil mi? Yıldızlara bakmalıyız. Metne göre. Metin böyle söylüyor bize. Işıklar kapalıyken yıldızlar daha net görünecek. Işıklar açıkken daha az görünecek. Işık kirliliğini önlemek için neler yapılabilirmiş? Gelelim metnimize. Ne var bakın burada? Yazmayacağım bunu. Söyleyeceğim size. Kullanmadığımız ışıkları söndürmeliyiz. Bu bir.
Parlak ışığa ihtiyacımız yoksa düşük güçte aydınlanma sağlayan ampuller kullanmalıyız. Lambalarımızı aydınlanması gereken yere doğru tutmalıyız. Böylelikle ışık kirliliğini engellemiş oluruz. Dördüncü sorunun cevabı da buydu. Geldik beşinci soruya. Zeynep nazik, düşünceli, çalışkan bir çocuktur ama cümlesini tamamlamak için aşağıdaki kelimelerden hangisi kullanılmalıdır? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Cümlenin anlamı var burada. Zeynep nazikmiş, düşünceliymiş, çalışkanmış. Her şey güzel ama diyecekse kötü bir huyu var kesin. O zaman burada kötü huyu arayacağız. Dağınıktır ama dağınıktır. Olabilir. Doğru cevap bu. Ama düzenlidir. Nazik, düşünceli, çalışkan, bir de düzenliyi buraya katabilirdin. Ama diyorsan olumsuz bir şey söyleyeceksin. Düzenli olamaz. Mutlu olamaz, temiz olamaz. O zaman dağınıktır demeliyiz. Ama diyorsa buradakilerin tersini söyleyeceksin. Tamam mı? Hangi seçenekteki kelime çiftleri arasında diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi vardır? Kolay bir soru. İlkokul 2. sınıftan beri öğrendiğimiz bir konu. Irak, uzak. Ne var? Eş. Eş anlam. Üzgün, mutlu. Zıt. Zıt anlamlı. Benzer, farklı. Nedir? Zıt anlamlı. Zengin, yoksul. Nedir? Zıt. Zıt, zıt, zıt. Eş anlamlı. Yani diğerlerinden farklı. Aşağıdakilerden hangisi dilimize yabancı dilden geçmiş patent kelimesinin Türkçe karşılığıdır? Patent buluş belgesidir arkadaşlar. Yani siz bir buluş yaptığınız zaman, bir icat yaptığınız zaman bunun patentini almış olursunuz. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili söz kelimelerden hangisi sesteştir? Sesteş. Yani yazılışı aynı, anlamları farklı. Burada hemen çiftçilerin bir sesteşi yok. Lambanın bir sesteşi yok. Erkenin yok ama kır gezisi. Ne var burada? Kır belini. Kır belini. Bir de kırda piknik yaptık. Piknik yaptık. Ne yapıyoruz o zaman burada? C şıkkı. Hem insanın belinden bahsediyor hem de piknik yapmaya gittiğimiz kırlardan bahsediyor. 9. Tiyatro ile ilgili aşağıdaki kelimelerden hangisi terim anlamlı değildir? Terim anlamlı değildi. Bir alan, bir sanatla ilgili, bir spor dalıyla ilgili özel bir kelimeydi terim anlamı. O zaman perde ne vardı? Tiyatronun perdesi, değil mi?
Tiyatro perdesi dediğimiz zaman bu terim anlam. T. Koltuk. Her yerde koltuk var. Tiyatroya özel bir koltuk yoktur arkadaşlar. O zaman koltuğu geçiyorum. Doğru cevabımız bu olacak. Dikkat. Doğru cevap bu. Kostüm. Tiyatro kostümü. Evet, terim anlam var. Tiyatro sahnesi. Terim anlam var. Ama koltuk tiyatroya özel bir koltuk olmadığı için yok arkadaşlar. Gelelim son soru. Şiir türü ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y diyelim bakalım arkadaşlar. Şiir dizeler halinde yazılır. Dize ne demekti? Mısra. Mısra. Evet, doğru. Şiirde her bir satıra biz mısra diyoruz değil mi? Mısra. Mısra. 4 mısra bir araya geldiği zaman neyi oluşturuyordu? Kıtayı oluşturuyordu değil mi? Şiirde bunlar var. Şiir yazana şair denir. Evet, şiir yazana şair denir. Şiir duyguları, hayalleri ve düşünceleri anlatır tabii ki. 3 dizelik şiir bölümlerine kıta denir. Yapma ya. Olur mu? 4 dizelik. 4 dize olacak. O zaman bu hemen rengi de değiştirelim şunun. Nereden değiştiriyorduk? Şuradan bakalım. Evet. Siyah yapalım bunu. Bunun yanlış olduğunu belirtelim. Her şiirin ana duygusu olmaz. Her şiirin ana duygusu olur arkadaşlar diyoruz. Ve son sorumuzu da bitirdik. Türkçe 2. dönem 2. yazılı 4. sınıf sınavımız tamamlandı. Videomuzu bir beğeni butonu, bir abone ol butonuyla şenlendirin ve sınavlardan 100 alın diyoruz. Hepinize başarılar arkadaşlar.